Selamünaleyküm sevgili dostlar. Mekke-i Mükerreme'den, dünyanın merkezi Kabe-i Muazzama'dan selamlar olsun. Bütün yürekler akar buraya. Benlikten geçip bizliğe ermek için. Sen ben kavgasını bırakıp biz demenin sevdasına erebilmek için. Namazda gösterilen tevhid eylemini hayatın her alanına yansıtabilmek için. İhramlıca yaşamanın manevi eğitimini alıp geri döndüğünde memleketlerini Yesrib'ten Medine-i Münevvere'ye çevirebilmek için. Tavaf yaparken sağdan sola doğru dönerler. Gönüllerini Kabe'ye çevirirler. Kalplerini Kabe'ye çevirirler ki kalpleri Kabe'ye çevrilsin diye. Gönülleri birer Kabe olsun diye. İnsan mükerrem bir varlık olarak yaratıldı. Allah yeryüzünün halifesi kıldı. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel suretle, en güzel yaratılışla, fiziksel olarak da, manevi olarak da, zihinsel olarak da en üstün şekilde yaratıldı insan. O mükerremliği ve mübarekliği, üstünlüğü, hatalar, nefsin, şeytanı ve şeytanlaşmış insanların hile ve tuzakları, nefse vesvese veren, şeytana ve günaha çağıran yaklaşımları bazen tökezletiverdi. Bazen tökezletmeye sebebiyet verdiyse de burada bir bidayet söz konusudur. Ölümden önce tövbe imkanını burada derinden hatırlar insan. Alemin alemle buluştuğu Kabe ile beraber bütün kat semavat aşılır ve alemlerin Rabbine Kabe'nin kalbe çevrilmiş olmasının bir selimiyetiyle, Kur'an'ın ifadesiyle اِلَّا مَنْ اَتَاللّٰهُ بِقَلْبٍ selim. O gün ancak selim kalp ile Allah'a gelenler, huzura gelenler kurtulacaklardı demiyor muydu Rabbimiz? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ra'd suresinde buyurmak üzere. Burada diller Allah'ı anar. Vücut lisanı haliyle tavaf ile Allah'ı anar. Dil, ruh ve beden bu hengameye, bu ruhsal akışa kendini bırakır ve artık zakir olur insan. Sadece tesbihe bırakmaz anmayı. Hayatının her alanında Allah merkezli bir hayat yaşar. Tavafta bir numunesi olduğu gibi. İbadet tavafla başlar, hayat tavafla biter, Hacer-ü Esved'le tamamlanır. Allah hepimize buradaki hasatı alıp dönmeyi değil, buradaki bu manevi hasadın sonunda buradan hayatımıza güzel ekinler ekerek dönebilmeyi nasip etsin hepimize. Bulunduğunuz yerden siz de bunu yapabilirsiniz. Hocam biz oraya nasıl gelelim demenize gerek yok. Esas mesele cismin zamanı aşmasıyla yeterli değildir. Esas mesele bedenin ve ruhun alemlerin Rabbine rabıta yapmasıdır. Çünkü o şah damarından daha yakındır. Ve huve ma'akum eynema kuntum.
Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir buyuruyordu. Eğer Allah bu ve benzeri video ve uyarılarla size ve bana bunu hatırlatıyorsa ölümden önce bir kurtuluş kapısı daha sunuyor demektir. Kim bilebilir, bu konuşmadan sonra belki ben ya da bu videoyu izledikten sonra siz ölümle karşılaşabilirsiniz. Öyleyse anın kıymetini bilmek adına, şu andan itibaren yepyeni tertemiz bir hayata başlamak adına kendimize bir çeki düzen vermeye hazır mısınız? Öyleyse beraberce gönlümüzü Kabe'ye yöneltelim. Biz burada, siz de bulunduğunuz yerde nefsin, şeytanı ve şeytanlaşmış insanların tüm vesveselerine ve bütün günahlara la diyelim ve huzura duralım. Allah'a emanet olun.